Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Bugün öteki videoyu açacaktım, yanlışlıkla çekmeyi kapattım. Ve taksi boss'a devam ediyoruz. Arkadaşlar, ilk arabam buydu. Göstereyim nasıl olduğunu. Hiç moda etmemiştim. Şunu falan moda, hiçbir şuraları falan modifiye etmiştim. İkinci arabamıza geçelim. İkinci arabamız, işte arabamı böyle yapmıştım. Siyahlı. Son arabamıza geçiyoruz. BMW. Işıklarını işte böyle mavi yaptım, açık mavi. Şuralarını da siyah yaptım. O kadar. Şu, o kadar. Hadi bunlar devam edelim. Döndün. Arkadaşlar, bir tane müşteri gördüm, onu alacağım şimdi. Taksi boss'a hoş geldiniz. Bon. Nanon. Bandon. İşte burası diyor. Da arabam çıkmıyor. Şuradan bir arabayı çıkartmaya çalışıyorum. Şuradan. Aa. Arkadaşlar, durdurup tekrar geliyorum. Arkadaşlar geldim. Baskı. Hayır. Keşke. Arkadaşlar bekliyordum.
Da. Alamıyoruz galiba. Alabiliyoruz. Evet, alabiliyoruz. Drift yaparak seni götüreceğim müşteri. Müşteri. Drift olur bizden, olmaz mı? Oh. Araba bozuldu. İleri gidiyor, geri gitmiyor. Heh. Burada 1 çarpı 0 var. 1 çarpı 9. İki müşteriyi alabilir miyim? Onu deneyeceğim. Alamıyorum. Hadi. İyi müşteri. İyi hadi. Heh. 250 dolar. Peki ne? He, bak drift'le götüreceğim. İnanamazsın. Hiç kimseyi beğenme. Bu Arkadaşlar oyundan çıkacağım. Başka bir oyuna gireceğim. Arkadaşlar çok geç olması. Arkadaşlar uzun video yapamıyorum çünkü telefon numarasını yazdıramam ya. Siz uzun video yapıyorsanız telefon numarasını sakın vermeyin.
Okay man. Çık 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 çık. Böyle bir şey mi? Nasıl öldük ya? Tuzak mı kurmuşlar? İki tane oldu, kaç kaç. Gitmek istiyorum. Merdivenden çık, merdivenden çık. Yok, bundan çık. Asansör ne benziyor. Çıkıyor. Ölüyorduk. O yüzden en son bug'a girmiş galiba. Oturabiliyor muyuz? Ne otur. Arkadaşlar 2017 6 eski Ayaz yazarak ben alttan sizi kabul grubuma alırım. Birlikte oynarız. Ama her gün iki gün video, 2 ay şimdi bir ay geçti. Ondan sonra bir tane video çektim. Bir dahaki gün öteki videoya geçtim. Yani 2 gün videoya geldim. Ben arkadaşlar atlıyorum. Elveda. Abi giremiyormuş cam. İlla kapıdan mı gireceğiz ya? Beni burada vurarlar. Beni burada vurarlar ya. Ya yatalım diyorum, oturtuyorsun. Cam varmış he. Hop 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 hop. Şuradan Şakaymış. Süper adam diyorsun mu? O da mı Roblox'luyor? O zaman bu ne? He. Oyunun YouTuber'ı oluyormuş. Ama biz değiliz YouTuber'ı. Satma satma. Fırtına. Lu. Dun dun dun. Dun dun dun. Dun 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 dun. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bugün görüşürüz. Bay bay.